Merhaba arkadaşlar. Bugün bir balkon temizliği yapayım dedim. Ve geçenlerde e, toprakla ilgili bir şey konuşmuştum. Hatırlıyor musunuz bununla ilgili? Demiştim ki e, kuma, toprağa, herhangi hiçbir şeye gerek yok. Gidin ormandan torf toplayın, biraz da kozalaklar demiştim. Bakar mısınız yavrularına? Diğer videoma bakarak bunu bilebilirsiniz. Hatta demiştim ki acımayın, kesin. Acımayın, kırın arkadaşlar. Acımayın, kırın arkadaşlar. Acımayın, kırın, kırın diyorum. Bir dünya yavrusu olmuş ve çiçeklere bakın. Harika değiller mi? Çok güzeller. Bunlar da köklenmediği, köklendirmediğim canlar daha. Ne zaman köklenirler? Artık dört beş ay diyeyim ben size. Yani hani öyle on günde ben köklendirdim. Adana sıcağındayım, Antalya sıcağındayım. İşte şöyle böyle. Hayır arkadaşlar, bunlar e, yazın uyuyorlar. Yeni diktim. O yüzden köklendirmiyorum. Şu ikisi köklü arkadaşlar. Gerisi köksüz. Burada bir de ejder yumurtamız var arkadaşlar. Bol bol yavru verecek, bakın üstlerine. Kocaman kocaman. Dediğim gibi acımayın, kırın. Hatta sizin yanınızda kırayım ama buradan çiçek veriyor. Tekrar kıramıyorum arkadaşlar. Hangisini kırayım? Bunun da var yavrusu. Hepsini yavrulatmışım arkadaşlar. Hepsinin de var. Yani acımayın, kırın pıt pıt. Bunda var mı? Bunu da yeni almışım herhalde. Evet, daha yeni kesmişim arkadaşlar dün, bakın. Hatta size şöyle göstereyim. Gördünüz mü? Dolu. Bunlar hep düzene girecek arkadaşlar. Böyle acımayın, kırın. Kırın uçlarını, hiç acımayın. Bunlar da anaçlarıydı. Ben acımadım acımadım kırdım. Kıra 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 bu hale getirdim arkadaşlar. Ve şundaki tomurcuğun güzelliğine bakın. Dallarını kırmayın. Kırın, acımayın. <laughs> Kırın, acımayın. Gerçekten tam mevsimi. Bakar mısınız yavrulara? Bakar mısınız güzelliklerine? Bir de bu canlara bakın. Olikulalarım arkadaşlar. Dev boyutlarda güzelliklerim. Bakın yumurta kabuklarını ne yapmışım. Deve tabanıma koymuşum. Dev olmuşlar gerçekten. Şu an çok karışık haldeler. Ben bunları seradan getirdim geldim. Her yer her yerde. Pazar arabamız dahi burada. O yüzden bunları düzene sokacağım. Nasıl sokacağımı onu da bilmiyorum. Biraz düşüneceğim. Biraz bir şeyler yapacağım. Yukarıya düzenek yapmıştım arkadaşlar. Tabii sizin bu düzenekten haberiniz yok. Böyle bir düzenek yaptırdım yukarıya. Demirci arkadaşlarımız var bizim. Onlar sağ olsunlar böyle bir düzenek yaptılar bana. Buraya milyonlarca çiçek asabiliyorum. Tabii ki de arkası da var. Şöyle de göstereyim size. Bu düzeneğe bakarak siz de balkonunuza yapabilirsiniz. Satıştalar arkadaşlar. Güzel koleksiyon ürünlerim.
Süt ağaçlarım. Dev boyuttalar arkadaşlar. Kocaman kocaman. Bakın bunu da kırdım. Acımadım. Acımadım, kırdım. Hatta sizin için acımıyorum, kırıyorum arkadaşlar. Ve buraya atıyorum. Onu ben ileriki zamanlarda e, güzelleştireceğim. Ne yapıyorum? Bunu da kırıyorum arkadaşlar. Acımıyoruz. Acımıyoruz. Kırıyoruz. Acımayın, kırın arkadaşlar. Zehir gibi şey olmuş arkadaşlar, biliyor musunuz dikenleri? Nasıl batıyor, nasıl batıyor. Acımayın, kırın arkadaşlar. Ama biz artık alıştığımız için acımayın, kırın. Kır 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 kır. Uh! Elime battı. Elime battı. Kızdı tabii, kızdı tabii. Ama anneciğim senin artık büyümen gerekiyor. Artık burayı düzene sokmam lazım arkadaşlar. Onu bir ara kırarım. Acımayın, kırın. Acımayın, sokun sokun, diplerine sokun. Bakın kalpli bir güzel, kalpli bir hoya arkadaşlar. Ah benim çocuklarım, bunlar benim çocuklarım, çocuklarım, çocuklarım. Bakın arkadaşlar, doyamazsınız, doyamazsınız bakmalara, orikulalarım. Onları suladım, seradan getirdim. Bir götürüyorum, bir getiriyorum. Çünkü neden? Bunları değil arkadaşlar, bunları alıyorum. Bunlar satışa gidiyor. Sonra ben bunların yenisini buradan yavrularını her ay alıyorum arkadaşlar. Yani size biraz tuhaf gidecek. Diyeceksin ki gerçekten her ay alıyor musunuz diyeceksin. Evet, her ay alıyorum. Dolu dolu. Elime dikenler battı. Ve bayağı da can yakıyor. <clears throat> Ciğerlerim arkadaşlar. Ciğerlerim, bakar mısınız? Kocamanlar, bakar mısınız? O yüzden bunları hep satıştalar arkadaşlar. Ben buralara bunları dikiyorum. Ee, bazı arkadaşlarım diyor ki yok istemiyorum, vazgeçtim diyorlar. Tabii böyle insanlar da var aramızda. Bunlara hiçbir şey yapamıyoruz. Ben de buraya geliyorum, dikiyorum. Kiminin şansına, kim isterse ona gidecek arkadaşlar. Burada da ayrı bir güzelliğim var. D boyutta olmak üzere ben yapraklarını aldım, büyütüyorum. Burada da bir arkadaşımın Çin e, karanfili vardı, bana verdi. Ve size tekrar göstereyim. Bakın arkadaşlar, bunlara iyi bakın. Ben bunların videosunu çekmiştim hatırlarsanız. Bir bakın geçmiş videolarıma, ona göre şey yapın, e, düşüncelerinizi söyleyin. En küçük arasında sanırım şuydu. Bunun yaprağından anlayabilirsiniz, kocaman bir tane koymuştum. Toprak şeyimde, e, videomdaydı. Bakın ona göre karar verin arkadaşlar. Bakar mısınız? D boyutta olmuşlar, yavruları falan çıkmaya başlamış. Artık bir ay falan oldu herhalde. Ya bir ay ya iki ay bilemeyeceğim. Bir iki ayda ben sürekli durmadan, bir ya da iki ay durmadan yavru alıyorum arkadaşlar. kırk bin kere maşallah. Bakalım. Aa. Pink vinçlerimiz. Aşk bunlar, aşk kızlar. Can can bunlar, can. Sizleri seviyorum.
Ee, gübre tariflerimi sakın sakın kaçırmayın arkadaşlar. Bu bir toprak değil. Bu arada onu söyleyeceğim. Bu benim kendi toprağım arkadaşlar. Kendin yap toprağı. Hani hatırlıyor musunuz? Kendin yap toprağı yapın demiştim. Bir ara e, şey çekmiştim. Story çekmiştim ve e, atmıştım. Shorts, shorts diyorsunuz herhalde. Onu çekip atmıştım. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Dolabımızda kalan meyveler, karpuzlar, kavunlar, bütün atıklarımı blenderdan geçiriyorum arkadaşlar. Geçirdikten sonra ben bunları kurutmaya alıyorum. Herhangi bir leğende, herhangi bir bezde, dam üstünde diyelim, biz apartmanlarda oturuyoruz artık. Apartmanın üstüne seriyoruz. Ne yapıyoruz? Kalan suyunu atmıyoruz. Blenderdan geçirdiğimiz suları, hani posa yaptık bir yandan, bir yandan da suyu aktı ya, işte o suları atmıyoruz arkadaşlar. Beşlik bidonların içine katıyoruz. Yarın ilerleyen zamanlarda onu da kırk gün, elli gün kadar e, şey yapmıyoruz. Yani ne kadar kalırsa o kadar iyi bir gübre olur. kırk ve elli gün içinde onları kullanmıyoruz arkadaşlar. Ee, sonra bunları birer kapak birer kapak, yani ayırdığımız suyu artık sularını atmadık ya atıklarımızın, meyvelerimizin, sebzelerimizin atıklarını. Onları da ne yapıyoruz? İşte bu şekilde bunlarla birlikte suluyoruz. Dibindeki toprak değil, tamamen karpuz, kavun, e, kereviz, e, işte ne vardı? Soğan kabuğu vardı. Ne vardı? Muz kabuğu vardı. Ne vardı? E, bunu toz haline getirdiğim yumurta kabuğu vardı arkadaşlar. Üçünde envai türlü yiyecek ve içecek, ıspanak, brokoli, her şey karışık arkadaşlar. Lahana parçaları, dut yaprakları, her şeyi aldım zamanında. E, sularını da kullandım. Sularını da bunlara e, bir kere suluyorsam atık malzemelerin sularıyla, kendin yap toprağının sularıyla bir kere e, suluyorsam e, bir kere de normal su yapıyorum arkadaşlar. Bilginize, sonra bitkileri yakarsınız. E, bakın bunlar da hatta müşteriye ayırdığım ve köklensin diye beklettiğim bir kaktüsüm var. Evet, bunlar düzene girecek arkadaşlar. Çok zor. Yani girmesini çalışıyorum. Bunlar temizlenecek. Ne yapmışlar? En son boyacı arkadaşlar. Bunlar da sigara içip izmaritlerini bırakmışlar. İnşallah benim videolarımı izliyorsunuzdur. Öyle söyleyeyim. Aa, bunu kardeşim de yapmış olabilir. Kardeşim hostes. Biraz ee, şey, sinir sistemi bozucu olabiliyor onlar. Seslenmiyoruz onlara ve bunları alıyoruz. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Hatta bakın burada bir koleksiyon türüm var. Ha bu, bu türden çok can, şey yapıyorlar arkadaşlar. Ee, diyorlar ki üç yapraklı kaldı, bir türlü köklenmedi köklenmedi. Evet, bana da bir arkadaşım getirdi arkadaşlar. Köklenmiyor. Ee, büyük bir ihtimal onda da köklenmedi. Büyümediği için bana verdi. O yüzden ben onu buraya soktum. İster köklensin dedim, ister köklenmesin. Kendi bilir dedim. Kendini çöpte bulursun dedim. Ona göre dedim. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Şöyle bir daha bakın güzelliklere. Temizleyeceğim artık bunları, pırıl pırıl yapıp sizlere sunacağım. Bakalım nasıl olacak.